Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Çek Harun çek. Video şey plaketi dersi.
Plaket mi gelecek?
Evet.
İnşallah daha o kadar olmadık.
Evet, Harun çekti plaket dersi. Evet. O kadar
Camiye iftara gidiyoruz arkadaşlar.
ama o kadar oluyor da tam bulamadı.
Evet, bizi izlemiyorlar. Abone olup beğenmiyorlar bizi.
Evet, videoları ama çok yaptı.
Evet. Neden beğenmiyorsunuz arkadaşlar bizim kanalımızı?
Hala. Evet.
Biz Hüseyin Mert'le aslında çok uğraşıyoruz kanalımız beğenilsin, abone olsun diye.
Evet anne, ne sana gidiyor.
Ay, görüyor musunuz arkadaşlar?
Her gün çekmek istiyoruz. Siz de bize abone olmuyorsunuz.
Evet. O zaman ne yapıyoruz? Hemen şu an abone olup beğenmeyi unutmuyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar, camide iftarımızı ettik. Evimize geldik şu an birazdan. Kapatacağım videoyu. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Anne biraz daha çek. Bayağıdır çekmiyorum çünkü.
Evet.
Mama.
Camiyi sardım Hüseyin ben.
Onun yemeği çok güzel. Senin de yemeğin çok güzel.
Ha, iyi bakalım.
Ama buralarını